Merhabalar, canlarım hoş geldiniz. Tarçın Bey'in hallettiği fincanımla karşınızdayım. Hadi bakalım kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Bunları evet kirlendi ama siz bunları kir olarak görmeyin. Çünkü ben onları size yoracağım zaten. Temiz bir aydınlık bak. Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Burada kocaman bir iş fırsatı, kocaman bir tavuk çıkmış. Tavuk sürekli yumurtladığı için iş fırsatı. Ayın yirmi dokuzu gibi bak, iki ve dokuz rakamları yan yana. Ayın yirmi dokuzu gibi ufak bir kalabalığın içine gireceksin bak, görüyor musun? Ama böyle zaferle çıkacaksın o kalabalıktan. Yalnız bu ayın olmayabilir. Önümüzdeki ayın yirmi dokuzu da olabilir. Zaten bunun için bir yola gideceksin gibi görünüyor. Hadi bakalım. Şuraya kadar sıçradı gözyaşımız. Heh, bak güzel gördün mü? Şimdi sen bunlar için kızdıysan bak içi güzel. Evet gördün mü, güzel sıkıntı ama üzerinde göz var. Yani bu ne bizim dedikodumuz bitiyor ne millete nazar değdirmemiz bitiyor. Ay niye böyle nazar ediyorlar? Hadi ben onu bir senin için patlatayım. Gördün mü? Üzerinde göz var. Dikkat et, oku kendine. Suya oku iç. Hani diyorsan ki suya okuyorum okuyorum içmiyor diyorsan o zaman ne yapacaksın? Okuyacaksın suya bildiğin duaları. Ne okuyoruz? İşte Felak okuyoruz, Nas okuyoruz, Ayetel Kürsi oku ya da ne bileyim Kulhu oku, Elham oku, onları okudun suya. Ondan sonra banyo yaptığın zaman suyun içine dök sirkeyi durulama suyuna. Üzerine bir kaşık da dök kaya tuzunu. Okuduğun suyu da boşalt içine, mayalandır o suyu. Ondan sonra onunla böyle güzel bir durulan, bak nazar kalmayacak, bir şey kalmayacak, nasıl rahatlayacaksın. Evet buradasın. Kocaman balığı sırtlamışsın. Kocaman bir köpek balığı gördün mü bak. Şimdi bak görüyor musun? Bak kafası, ağzı gördün mü? Bak kuyruğu gördüğün gibi çizmeden gösteriyorum. Eleştirmişsin, çizmeden gösteriyorum. Evet burada şimdi bu sensin. Gidiyorsun, balığı götürüyorsun. Balık senin. Bir, iki, üç kişi. Burada şu arkadakiyle sen ne yapıyorsunuz böyle ellerinizle şöyle şöyle oyun mu oynuyorsunuz yani, bak gördün mü? Burada birisiyle böyle böyle el kol hareketleriyle, acaba duymayan birisi mi bu? Aa, böyle belki işaret dili biliyorsun. E böyle el kol hareketleriyle ona bir şey anlatıyorsun. Kafanın üstünde kocaman bir balık var. Çok kısmetlisin. Çok kısmetin, şansın açık. Burada biri var. Bunun arkasında bu bunun annesi olabilir. Bağlılar bak birbirlerine, fark ettiysen. Bu annenin elinde bir güç var. Bak bir kupa gibi bir güç var o annenin elinde. Evet onu böyle herkesten gizliyor. Yani o kadının bir gücü var, belki parası var ve herkesten gizliyor. Şu anda onu kimse bilmiyor olabilir. Burada büyükçe bir kuş çıkmış aslında. Bak kafasını ne yapmış gördün mü?
Kafasını kuma gömmüş gibi bak, görüyor musun? Bir şeylerden saklanır gibi. Ama bak bir taraftan kafası burada, bir taraftan burada başka bir kafa daha var. Bak çifte kısmet. Kısmetleri çifter çifter geliyor. Burada da bu kuşu besleyen birisi var. Burada iki kişi var, hayal kuruyorlar, birbirlerine sarılmışlar. Bak böyle bank gibi bir yere oturmuşlar. Altlarında bir saat var. Saat resmen bire çeyrek var. Görüyor musun? Bak bire çeyrek var. Ve bu ikisi burada sarmaş dolaş otururken buradaki kadın bunları görüyor. Bak arkadaşım, evli olan arkadaşım, evli olan beyefendi arkadaşım demişsiniz ki sadece kadınlara mı bakıyorsunuz? Ne bileyim, kadınlara yönelik bir şey diyorsan fark etmemişimdir. Ee, tabii ki kadınlara, sadece kadınlara bakmıyorum. Ama hem cinslerimi de çok seviyorum. Burada bayan görecek yani. Bak aldatıyorsan maldatıyorsan vallahi yakalanırsın, ben sana söyleyeyim. Ha, burada görüyor kadın. Ya da biri görür söyler. Bu ara yakalanabilirsin. Gizli saklı olan her şeyler ortalığa dökülüyor. Yani dökülecek. O yüzden gizli saklı iş çevirme. Burada kalabalık var, görüyor musun? Eğlenen kalabalıklar bak. Eğlenceli kalabalıklar var. Evet, temiz, aydınlık. Şu altta halay çekiyorlar, bakar mısın? Pazar günü bir P, P, Z falan harfleri var. Pazar günü zannedersen. Bir düğüne falan gideceksin. O çok tuhaf halay çekenler var. Böyle diyeceksin, bu, bu nerenin halayıymış böyle diyeceksin bak. Yollar görüyor musun? Bir sürü yollar. Kendi hayatınla ilgili ekstra ekstra yollar açmaya başlayacaksın kendine. Bak var ya, hani böyle geçen geçmiş senelerdeki gibi değilsin artık. Hani böyle diyorsun ki, diyeceksin ki artık ya da yani eskiden hayat bana daha zor geliyordu ama şimdi sanki böyle e, sanki daha kolay geliyor gibi diyeceksin. Ha, bunu ben maddi açılardan söylemiyorum. E şimdi tabii ki maddi açılardan zorlanabiliriz. Her şey pahalı yani, bunu biz görmüyor muyuz? Salak mıyız biz? Ee, şöyle demek istiyorum. Hani böyle sanki e, eskiden daha zormuş da şu an sanki böyle oyun oynuyormuşsun gibi e, geliyor diye düşüneceksin. Böyle diyeceksin. Hani eskiden daha zordu. Her şey o kadar zor geliyordu ki şimdi sanki her şey bana daha kolay. Hani gün daha kısa. İşte ne bileyim, bir sabah kalktığını biliyorsun, bir akşam yattığını biliyorsun. Yani arada ne olduğunu düşün, unutu, unutuyorsun bile. O kadar çabuk ilerliyor ki hani böyle her şey daha mı kolay geliyor acaba? Yani şöyle de olabilir. Geçmişte daha bilinçsizdin ama şu anda daha bilinçlisin hayata karşı. Evet, ufak tefek laflar, sözler hala var. <clears throat> Gördün mü anahtarı? Bir şey sahibi olacaksın. Burada kocaman bir balık da var. Bir şey sahibi olacaksın. Bence araba gibi, ev anahtarına da benziyor ama ev ya da araba öyle ufak bir şey değil. Büyük bir anahtar.
Burada bir bina çıkmış, gördün mü? Çok yüksek bir bina bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, on katlı bir bina burası. Sanki böyle altıda komple dükkan gibi. Önünden de bir yol geçiyor bak. Burada bir yol da tam böyle orta yerden başlayan başka bir yol daha var. Burada birisi var. Bir adam. Sanki bak sizin burada bir hakkınız olabilir, tamam mı? Böyle bir binada. Belki böyle hani sizin anneden babadan kalan bir arsa, bir yer vardı. Buradan size işte bu büyükçe binadan buradan size belki bir daire düştü. Ha burada birisi var, haksızlık yaratmak istiyor, haksızlık yapmak istiyor. Böyle bak buradakini tutmuş, elini böyle kaldırmış ama bir şey yapamayacak, merak etme, korkmayın sakın. Senin hakkın senin, kimse senin hakkını elinden alamaz. Seni korkutmaya çalışırlarsa bile korkma, bu senin hakkın. Burada hakkın var. Hatta burada soru işareti var kafanda. Bu adam kim ki, bu ne her şeye karışıyor falan gibi. Bu senin enişten mi acaba? Ne bileyim, enişte de öyle her şeye karışır mıymış? Burada bir ağaç görüyor musun? Böyle hani hani şöyle böyle top ağaç gibi ağaçlar var ya, öyle bir ağaç çıkmış sana. Evet, peş peşe haberler, müjdeli haberler, güzel haberler peş peşe geliyor. Evet, hadi bakalım. Bir de tabağımıza bakalım. Şu an gelmesinler diye her yeri kapattım ya. Burası o kadar sıcak oldu ki anlatamam yani. Resmen kafamdan duman çıkıyor. Evet. Şimdi siz görüyorsunuz. Şurada bak bir dağ gibi, sanki böyle dağ yolu gibi bir yoldan geçeceksin. Böyle aydınlık bir yere doğru gidiyorsun. Bak gittiğin yerde bir hani böyle bir uçak mı bekliyor ya da çok hızlı gelecek haberlerin mi var? Acaba uçakla bir yere mi gideceksin? Şuradaki iri yapılı erkekle şuradaki ufak tefek kişiyi görüyor musun? Aralarında bir bağ var. Hani böyle aralarında bağ var, kopmamış. Bu ikisi ayrılmışlar, aralarındaki bağ kopmamış. Bu erkek başka birisine yönelmiş ama kadın böyle hmm, demek ki hala bekliyor ama aralarındaki bağ da kopmamış. Hani sürpriz bir şekilde dönebilir de, biliyor musun? Bak ay kelebek çok güzel böyle e, üzerinde böyle şeyleri var, göz göz desenleri var. Bak kanadının ucu görüyor musun? Bak kendim çizmiyorum. <laughs> Kanadının ucu güzel bir kelebek çıkmış. Yine bir timsah çıkmış. Yani böyle gizli gizli alttan alttan iş yürüten birileri var. Onlara dikkat et. Ama bak hem de çift başlı, bak bir tarafı burada bir tarafı burada gibi.
Trenle bir yere gideceksin, böyle hızlıca gideceğin bir yer var. Kısmetlerin çok aslında, çok güzel kısmetlerin var. Bak daha rahatlayacağın, daha güzel zamanların içerisindesin. Burada kocaman bir aslan yatıyor. Demek ki çok güçleneceğin zamanlara gelmişsin. Evet, biraz koşturmacalarım var. Biraz böyle iş için, ev için. Bütün işler, bütün her şey <laughs> üzerine yıkılmış gibi görünüyor. Burada da bir bayan var. Bak bu senin bir arkadaşın zannedersem ama ne zamandır görüşmemişsin hani böyle. E, tesadüfen bir görüşeceğiniz bir bayan bu. Evet. Tesadüf bir yerde karşılaşacaksınız. Böyle bayağı bir sohbet edeceksiniz. Bunun dışında da yeni, şimdi bak, yeni başlangıçlar yapacaksın. Naz gibi bir isim yazıyor. Yeni başlangıçlar yapacağın aslında güzel bir zamandasın sen. Kendi hayatınla ilgili çok güzel başlangıçlar yapacaksın. Ve bu yapacağın yeni başlangıçlar var ya bak sana çok iyi gel- gelecek biliyor musun? İnşallah. İnşallah çok güzel başlangıçlar yapacaksın. Hadi bakalım. Yani şu sıkıntılı zamanlar biraz var evet ama atlatacaksın. Hiç merak etme. Hangi sıkıntı kaldı ki sonsuza kadar değil mi? Dert, sıkıntı hepsi geçiyor. Şimdi böyle para, e, bir, bir borcun içinde buluyorsun bir anda kendini, değil mi? E, geçmiyor mu? Geçiyor. Ödenmiyor mu? Ödeniyor. Bir şekilde oluyor yani. Senin gündemin de aşk konuları galiba bak. Aşk konusuyla hayatındaki insanla ilgili bazı kararsızlıkların var. Evet, kendini işe güce vereceksin önümüzdeki günlerde. Böyle kendini çok duygusal hissediyorsun. Ee, evet, daha rahat edeceğin zamanlara gireceksin. Zaten bir büyüme dönemine de girmişsin. Hayatında bir yenilenme olmaya başlıyor. Evet, hayatında bir yenilenme. Şimdi patronlarla ilgili bazı sorunlar yaşayabilirsin. Birazcık mücadele edebilirsin ama sabret diyor. Çünkü daha güvende hissedeceksin ilerleyen günlerde kendini. Çünkü bu yaşadığın sorunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Şimdi kendini duy- çok duygusal hissediyorsun. Hani böyle hayallerini gerçekleştiremiyorsun. Hayallerinin peşinden gidemiyorsun. İstediklerin orada duruyor, gidip alamıyorsun. Hırslanmışsın. Evet, şansın, talihin açılıyor. Gizli düşmanların var, onlara dikkat et. Biraz sorumlulukların artacak. Ve yeni başlangıçlar yapacağın zamanların içerisindesin. İş, para konularıyla ilgili hayatında çok güzel değişme, gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle bazı insanlara inançlarınla ilgili zorlanıyorsun. Artık güven duygun kalmamış yani. Planlı ol diyor, planlı hareket et diyor.
Ee, yani bir şüphelendiğin insanlarla ya da hayatındaki bayanlarla iletişime geçeceksin ama onlarla hoş olmayan konuşmalar yapabilirsin. Sakin kal. Ya zaten güzel bir döneme giriyorsun aslında. Senin hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Sosyal çevrende mesela şu ara, şu an sosyal çevren biraz kaotik gibi görünüyor. Sosyal çevrenle ilgili bile farklılıklar yapmaya karar verebilirsin. Mesela neyi fark edeceksin? Önümüzdeki günlerde arkadaşım, dostum dediğin insanların seni birazcık kullandıklarını fark edeceksin. Ya da böyle sürekli sana dertlerini anlatan insanların sen, senden faydalandıklarını fark edeceksin. Ve bu fark ettiğin şeyler hiç de hoşuna gitmeyecek gibi görünüyor. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.